Glokom diğer sağlık sorunlarıyla ilişkili midir? Aslında biz glokomu ikiye ayırıyoruz. Birincil glokom, yani hiçbir şeyle ilintili olmayan genetik faktörlere bağlı olarak zaman içerisinde gerek göz içi basıncımızın arttığı gerekse hasarın görüldüğü glokom tipi. Buna primer açık açılı glokom diyoruz. Bir de diğer problemlerin oluşturduğu görme sinirinde tansiyonun yükselmesine bağlı olarak gelişen glokom var. Buna da ikincil glokom ya da diğer hastalıklara bağlı glokom diyor. Başka hastalıkların oluşturduğu glokom açısından bir örnek vermek gerekirse, kortizon türevi ilaçların kullanımına bağlı ikincil e, glokom oldukça aydınlatıcı olur. Birçok değişik hastalık, örneğin dermatolojik hastalıklar, romatizmal hastalıklar, göğüs hastalıklarında gerek tablet şeklinde, gerek krem şeklinde veya ağızdan hap şeklinde kortizon ilaçları kullanıyoruz. Bu ilaç bazı kişilerde göz içi basıncının kontrolsüz yükselmesine ve glokom hastalığına neden olabilmektedir. Bu nedenle kortizon kullanımının gerekli olduğu hastalarda glokom gelişip gelişilmediği yönünde düzenli kontroller de son derece önemlidir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.